Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu videomuzda Bitcoin ve altcoin'lerdeki düşüşün nedenlerini, yine önümüzdeki dönemde bizi neler bekliyor, önemli uyarılarım olacak. Kripto para sepetimizdeki altcoin'lerin teknik analizini yapacağım. Buradaki destek ve direnç seviyelerini anlatacağım. Kripto para ekosisteminde cumartesi günü İran ile İsrail arasındaki gerilim ve İran'ın İsrail'e yönelik füze saldırısı ile beraber ekosistemde sert düşüş oldu. Aslında hafta içi olsaydı bu kadar sert düşüş olmayacaktı. Çünkü hafta sonu piyasalar sığ ve sığ piyasada elbette satışlar hızlandı ve burada algoritmalar, robotlar devreye girdi. Çünkü çok sayıda trader piyasada bulunmuyordu ve bu ölçekte de çok sert derin düşüşler gördük. Şimdi önümüzdeki süreçte elbette bu İsrail ile İran arasındaki gerilim veya olası savaş durumu takibimizde olacak. Ancak baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin çok net bir açıklaması oldu. Burada İsrail'in arkasında durmayacaklarını ifade ettiler ve bu savaşa ortak olmayacağını ifade ettiler. Bu yönüyle de bu savaşın büyüyüp bir dünya savaşına dönüşme olasılığı masadan kalkmış durumda. Çünkü hafta sonu o dönemde arkadaşlar bu şekilde algılar vardı ve bu algı çerçevesinde de büyük bir korku ve panik oluşmuştu. Önümüzdeki süreçte genel anlamda kripto para ekosisteminde yukarı yönlü hareketin, trendin devamını bekliyorum ve geriye dönüp baktığımızda önceki döngülerde de bu şekilde sert düzeltmeler, sert satışlar oldu. Cumartesi günkü sert düşüşte portföyüm yüzde altmış oranında düştü ve sonrasındaki toparlanma ile portföyümde de bir miktar toparlanma oldu. Burada elbette en büyük kazancım yüksek kaldıraç kullanmamak ki varlıklarımın yüzde ellisi spot olarak duruyor. yüzde ellisi de en fazla iki kaldıraçta duruyor ve bu kaldıraçlardan bir miktarı arkadaşlar likit oldu. Ancak genel anlamda burada yüzde üç oranında bir likidasyon yaşadım kaldıraçlı pozisyonlarda. Onun dışındaki pozisyonlarım varlığını koruyor. Ve bu ölçekte yükselişle beraber portföyüm biraz toparlandı ve halihazırda baktığımızda mevcut portföyüm şu an itibariyle yüzde elli zararda bulunuyor. Ve burada sık sık tekrarlıyorum, diyorum ki birincisi yüksek kaldıraç kullanmayın. Yüksek kaldıraç özellikle arkadaşlar bu piyasada bizi mahveder, bütün varlığımızı kaybetmemize neden olur. İkincisi ise mutlaka elinizde nakit olsun. En azından portföyünüzün yüzde yirmi beşi nakit olarak bulunsun. Olası düşüşlerde ekleme yapmak anlamında bu nakit adeta can simidi işlevi görüyor. Ve bu düşüşte de gerek cuma günkü düşüşte gerekse cumartesi günkü düşüşte arkadaşlar kademeli bir şekilde alımlarımı yaptım. Ve bu alımlar ile beraber dipten aldığım için portföyümü bir miktar desteklemiş oldum. Ve bu şekilde de altcoin'lerdeki ortalamamı düşürdüm.
Ve tekrar ediyorum arkadaşlar, yüksek kaldıraçta işlem yaparsınız. beş işlemde, on işlemde, belki yüz işlemde kazançlı çıkarsınız. Ama bir işlem olur ki piyasa sert dalgalanır, yukarı ya da aşağı dalgalanır ve bu şekilde o yüz işlemde topladığınız bütün varlığınızı tek işlemde kaybedebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Bu korku endeksi, volatil endeks piyasalar için oldukça önemli. Çünkü bu volatil endeks yükseldikçe piyasalarda gerilim artıyor. Burada yirmi kritik seviyesi var. yirmi kritik seviyesi yukarı doğru aşılmadı ki kripto para ekosisteminde bu yüzde ellilik düzeltmelerin, yüzde kırklık düzeltmelerin olması için bu yirmi seviyesinin aşılması gerekiyor ve baktığımızda Cuma günü de on yedili seviyelere de kapattı. Şu an itibariyle on yedi altmış bir seviyesinde. Burada yirmi seviyesinin üstüne çıktıkça piyasada arkadaşlar volatilite artabilir. Burada dikkatli olmamız gerekiyor. Yine burada dolar endeksi tarafında da yüz üç elli altı kritik eşiği vardı ve şu düşen trend vardı. Bu trend kırıldı. Burada yine yüz altı seviyesi de kritikti. Burayı da açtık. Şu an itibariyle yüz altı on dört seviyesinde bulunuyoruz. Bu kırmızı band. Bu bandın üzerinde çok kalmaması gerekiyor. Aksi takdirde arkadaşlar yine piyasalar için iyi olmayacak. Ama gerek volatil endekste gerekse dolar endeksinde daha fazla yukarı yönlü hareketi beklemiyorum. Burada altın tarafında da ki altın riski sever. Altın burada jeopolitik riskleri, savaş ortamını, gerilim ortamını sever ve burada altın daha önceki iki bin seksen bandını yukarı doğru açtı ki bu haftalık grafik haftalar içerisinde iki bin dört yüz dolar seviyesine kadar çıktı. Yani burada altın tarafında yüzde yirmilik bir yükseliş oldu. Ons altının da burada iki bin dört yüz dolar bandını yukarı doğru aşmaması gerekiyor. Şimdi kripto para ekosistemine bakalım. Burada arkadaşlar U S D T dominasyonu, yani Tether dominasyonu tarafında bu düşen kanal içerisinde aşağı yönlü hareket devam ediyordu. Ve bu kanalın üst bandına kadar çıktık Tether dominasyonunda. Bu arada Tether dominasyonu arttıkça, buradaki yüzdelik dilim arttıkça piyasadan para çıkıyor ve Tether'a dönüyor. Ama Tether dominasyonu düştüğünde burada çıkan para, yani nakitte çıkan para kripto varlıklara yöneliyor. Bu yönüyle de dominasyonun düşmesi piyasa için olumlu. Ve burada geldik arkadaşlar. Bu beş yirmi beş seviyesine kadar geldi. Bu kanalın üst bandına kadar geldi. Buradan bir tepki aldığını görüyoruz. Yani tekrar piyasaya arkadaşlar yeniden bir para girişi söz konusu haftalık bazda. Devam edersek arkadaşlar Bitcoin dominasyonu da oldukça kritik. Bitcoin dominasyonunda elli yedi seviyesine kadar bir yükseliş olabileceğini konuşmuştuk. Ama bu arada tabii bütün ekosistemle beraber yükselirse iyi olacaktı. Ama gördüğünüz gibi burada Bitcoin az düştü, altcoin'ler ise çok fazla düştü. Bu yönüyle de Bitcoin dominasyonu yüzde elli yedili seviyelere yaklaştı. Burası kritik bir eşik. Bu eşiğin de yukarı doğru aşılmaması gerekiyor. Eğer burası geldiği son zirve bölgesi ise ve şuradaki mavi yükselen trendi aşağı doğru kırarsak Yeniden altcoin'lere yönelik bir yukarı yönlü hareket bizi bekliyor olacak. Bu arada arkadaşlar tabii kritik temel eşiğimiz kırk dokuz seviyesi. Dominasyon kırk dokuz seviyesini aşağı kırdığı takdirde altcoin'lerde o rally dediğimiz büyük boğa başlamış olacak. Devam edelim. Bugün itibariyle güzel haberler de geldi. Zaten dün itibariyle İran ile İsrail arasındaki gerilimin azalması, tansiyonun düşmesi piyasalarda yukarı yönlü harekete başlamıştı. Ve bugün Hong Kong'dan da güzel bir haber geldi. Bitcoin ve Ethereum'un spot E T F'leri onaylandı. Ve bu arada arkadaşlar Hong Kong piyasasını Çinli yatırımcılar kullanıyor. Çünkü iki bin yirmi bir yılından beri Çin'de kripto paralar yasaklı durumda. Bu yönüyle de bu E T F'ler Asya açısından son derece kritik oldu, iyi oldu. Önümüzdeki dönem açısından bize umut veriyor. Bitcoin tarafında altmış dört bin beş yüz seviyesi önemli bir bölge. Yükselen trend vardı. Tekrar bu yükselen trendin üstünde kalması gerekiyor. Burası önemli bir bölge. Şimdi baktığımızda daha önce gelmişti burayı. üç kez yoklamıştı. Bu yönüyle de burası artık önemli bir destek konumu. Bu bölgenin üzerinde altmış dört bin beş yüz üzerinde Bitcoin kaldıkça yukarı yönlü hareketini devam edecek. Önümüzde altmış dokuz bin seviyesi var. altmış dokuz binden sonra daha önceki gelmiş olduğumuz zirve yetmiş üç bin ve halving sonrası aşamalı olarak bizi seksen üç bin seviyesi bekliyor olacak önümüzdeki tabii aylarda. Devam edersek arkadaşlar Bitcoin'de şöyle bir döngümüz vardı. Bitcoin'de genel anlamda bir yıl düşüş oluyor, üç yıl yükseliş oluyor. bir yıl düşüş, üç yıl yükseliş oluyor. En son işte iki bin yirmi bir yılında bir yıl düştü ve iki bin yirmi iki yılı Kasım'ında dibini buldu. on beş bin beş yüz seviyelere geldi. Ondan sonra Bitcoin yükselişine başladı. Bu yönüyle de önümüzdeki süreçte iki bin yirmi beş yılı ortalarına kadar Bitcoin'de yukarı yönlü hareketin, trendin devam etmesini bekliyorum. Bu ölçekte de arkadaşlar Bitcoin tarafında boğa piyasasında bulunuyoruz ve altcoin'lerde de aslında yükselişler oldu. İşte bu son düşüş elbette bir darbe vurdu ama genel anlamda altcoin'lere de bir miktar para girişi vardı ama burada kral Bitcoin öncülük yapıyor ki genel anlamda da böyle olur. Yani Bitcoin dibi bulduktan sonra altı yedi ay belki sekiz ay sonra altcoin'lere yönelim oluyor ki iki bin yirmi üç yılı son çeyreğine doğru altcoin'lerde de hareketlilik başlamıştı. Şimdi Bitcoin'de halving önümüzde var ve halving öncesi bir düşüş söylentisi de vardı. İşte bu İran ile İsrail arasındaki gerilim bu düşüşü gerçekleştirdi. Ve önümüzdeki süreçte halving ile beraber Bitcoin'de arkadaşlar çok güzel yükselişler olduğunu görüyoruz halving sonrası ve bu döngüde de halving sonrası Bitcoin'de altmış dokuz bin seviyesi üzerine yüzde iki yüz artış beklediğimi ifade etmek istiyorum ve burada Bitcoin bizi iki yüz kırk iki bin bandına, iki yüz kırk bin bandına götürmüş olacak. Yani iki yüz ila iki yüz kırk bin seviyesine Bitcoin gidebilir.
Biz burada projeksiyonumuz çerçevesinde ne yapacaktık? Bitcoin yüz yetmiş bin seviyesine geldikten sonra kademeli olarak elimizdeki varlıkları satmaya başlayacaktık. Ne kadar sürecek diye çok sayıda soru da soruluyor. Dediğim gibi iki bin yirmi beş yılı ortalarına kadar. Çünkü halving sonrası genel anlamda Bitcoin bir sonraki zirvesine giderken yaklaşık olarak bir yıl ile bir buçuk yıllık bir zaman dilimi geçiyor. Bu da bizi iki bin yirmi beş yılı ortalarına kadar götürüyor. Dediğim gibi projeksiyonumuz çerçevesinde Bitcoin ve altcoin'ler tarafında yukarı yönlü hareket, yukarı yönlü trend devam ediyor. Bu trendde herhangi bir bozulma söz konusu değil. Daha önceki döngülerde de bu şekilde arkadaşlar düzeltmeler oluyor. Yani bunlar son derece normal. Artı bu şekildeki düzeltmelerle piyasaya yeni yatırımcı, yeni kan geliyor ve bu da piyasanın daha yukarı yönlü gitmesini sağlıyor. Yani bir kısmı yükselişlerde satıyor. Ondan sonra da piyasaya yeniden giriş oluyor. Sepetimizde bu altcoin'ler bulunuyor ve sepetimiz bu şekilde arkadaşlar. Her kategoriden burada varlıklarımız bulunuyor. Şimdi bunların teknik durumuna bakalım. İlk etapta Quantur üzerinde aldığımız varlıklara bakalım. Burada arkadaşlar Bitcoin'de dediğim gibi altmış dört bin seviyesi aşıldıktan sonra altmış dokuz bin seviyesi yeni hedef ve direnç bölgemiz olacak. Aşağıda ise destek anlamında Bitcoin'de altmış üç bin seviyesi önemli destek bölgesi. Ethereum'da da üç binli seviyeler önemli destek bölgemiz. Yukarıda direnç üç bin iki yüz seviyesi, üç bin iki yüz seviyesi üzerinde kaldıkça üç bin dört yüz seviyesi yeni hedefimiz olacak. Solana tarafında ise burada da desteğimiz yüz otuz altı, direnç seviyesi ise yüz altmış iki seviyesi. Olası düşüşlerde yüz otuz altı seviyesine gelirse alım yapmayanlar burada kademeli bir şekilde alım yapabilirler. Yani söylemiş olduğum desteklere geldikten sonra arkadaşlar kademeli alımlar yapabiliriz. Bu iğneleri arkadaşlar çok fazla dikkate almayın. O şok etkisi olarak düşünülmeli. AVAX tarafında da desteğimiz otuz beş seviyesi. Yukarıda ise kırk üç seviyesi direnç bölgemiz. Bu düşen trend var. Bu düşen trendin kırılımı ile bir yukarı yönlü hareket zaten bizi bekliyor olacak. Optimizm'de de yine bu düşen trend var. Bu düşen trend özellikle iki seksenli seviyelerin yukarı doğru aşılmasıyla yukarıda üç kırk dört ilk hedef, dört seviyesi ise ikinci hedef. Burada da destek olarak iki seviyesi önemli bir destek bölgemiz. Render'da da yine bu düşen trend dahilinde hareket devam ediyor. Bu düşen trendin kırılımı ile ilk etapta on seviyesini kendisine hedef yapacaktır. Aşağıda da olası düşüşlerde ekleme yapmak için şu bölgelerde gördüğünüz gibi direnç var. sekizli seviyelere geldiğinde kademeli bir şekilde yeni alımlar yapılabilir. Near'da ilk desteğimiz beş on beş, ikinci desteğimiz ise dört yüz seksen dört seviyesi. Yukarıda altı sıfır iki seviyesi de direnç bölgesi. Buradaki düşen trendin kırılımı Near açısından pozitif olacaktır.
Aptos'ta da desteğimiz sekiz seksen beş seviyesi. İlk destek, ikinci destek bölgemiz sekiz kırk altı seviyesi. Yukarıda on iki sıfır dört seviyesi ise direnç bölgemiz. Dogecoin'de sıfır on dört seviyesi destek, yukarıda ise sıfır on altı seviyesi direnç konumunda bulunuyor. Bu düşen trendin kırılımı ile Dogecoin'de de yukarı yönlü hareket daha da ivme kazanacak. S T X'te ilk desteğimiz iki kırk yedi, iki yirmi seviyesi ise ana destek konumunda. iki doksan bir seviyesi burada direnç bulunuyor. Fantom'da sıfır altmış üç ilk destek, sıfır elli beş seviyesi ise ana destek konumunda. Yukarıda sıfır yetmiş yedi seviyesi ise direnç konumunda. S N X'te üç seviyesi ilk destek, aşağıda iki yetmiş üç seviyesi ana destek konumunda. Yukarıda da üç kırk dokuz seviyesi direnç konumunda bulunuyor. Mana'da sıfır kırk bir destek, yukarıda sıfır kırk sekiz seviyesi ilk direnç bölgesi. Bu bölgenin aşılmasıyla sıfır elli altı seviyesi yeni hedefimiz olacak. Evet, Quantfury üzerindeki varlıklarımız bunlar. Bildiğiniz gibi işlemlerimde Quantfury'yi kullanıyorum. Çünkü burada taşıma maliyeti sıfır ve aynı zamanda alım ve satımda herhangi bir komisyon yok. Bu yönüyle de arkadaşlar iyi tasarruf ediyorum alım ve satım işlemlerimde. Kripto para sepetimize devam edersek F E T'te iki otuz altı seviyesi direnç ve bu düşen kanal yukarı doğru aşılırsa yeniden toparlanma hızlanacak. Aşağıda ise destek olarak iki sıfır seviyesini takip ediyorum. A G I K'te sıfır seksen iki ilk destek, aşağıda sıfır yetmiş iki seviyesi ana destek bölgesi, sıfır doksan sekiz seviyesi ise direnç bölgesi. Bu düşen kır-, trend kırılımı ile A G I K tarafında yukarı yönlü hareket daha ivme kazanacak. Bonk'ta sıfırları söylemiyorum. yüz kırk bir seviyesi ilk destek, aşağıda doksan beş seviyesi ana destek bölgesi. Yukarıda direnç olarak yüz seksen altı seviyesini takip ediyorum ve bu düşen trendin kırılımı Bonk tarafında güzel yükseliş bize getiriyor olacak. Floki'de de ilk desteğimiz yüz kırk seviyesi, ana destek bölgemiz ise yüz seviyesi. Burada direnç olarak daha önce çok önemli bir destek olan yüz yetmiş dört seviyesi var. Bu seviye aşıldıktan sonra yukarı yönlü hareket güç kazanmış olacak. Meme tarafında da desteğimiz ilk etapta sıfır iki yüz kırk altı seviyesi, onun da altında sıfır iki yüz on iki seviyesi ana destek bölgesi, direnç olarak sıfır üç yüz yirmi iki seviyesi bulunuyor. A X S'te desteğimiz altı yirmi altı, yedi altmış dört seviyesi de direnç bölgemiz. Y G G tarafında da sıfır altmış sekiz destek bölgesi olası düşüşlerde iyi bir alım fırsatı oluşturacaktır bu bölge. sıfır doksan dört seviyesi ise burada direnç bölgesi. Bu düşen trend kırılımı Y G G'yi de desteklemiş olacak.
Floki'nin kardeş token'ı TokenFi'da ise desteğimiz sıfır doksan sekiz seviyesi, ilk desteğimiz sıfır yetmiş beş seviyesi ise ana destek bölgesi, sıfır on iki seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra burada da yukarı yönlü hareket daha da ivme kazanacak. C F G tarafında da desteğimiz sıfır altmış altı seviyesi, ilk destek sıfır altmış seviyeli bölgelere gelirse alım için güzel bir fırsat olacak ki daha önceki dip bölgesi de sıfır elli yedili seviyelerde geçiyor. Yine burada sıfır seksen dört seviyesi ise direnç bölgesi. Mina'da desteğimiz sıfır altmış yedi, direnç ise sıfır doksan dört seviyesinde. Evet arkadaşlar, sepetimizdeki altcoin'lerin destek ve direnç seviyeleri bunlar. Bir sonraki videomda sizin isteklerinizi ve sorularınızı da yanıtlıyor olacağım. Sizlerden güzel yorumlar yanında çok ciddi eleştiriler de aldım. Hepsi başım gözüm üstüne. Özellikle bu düşüş esnasında neden video yapmadığımı sordunuz. Biliyorsunuz bayramın ikinci günü Perşembe dahi video yapmıştım. Sonraki günlerde akraba ziyaretleri nedeniyle yollardaydım ve farklı şehirlere uğradım. Bundan dolayı arkadaşlar imkan bulamadım ama Twitter tarafında an be an gelişmeleri anlattım. Burada paylaşımlar yaptım ama yine de haklısınız. Ani ve hızlı haber akışları vardı. Zaten kripto para ekosisteminde de çok hızlı sert düşüşler oldu. Bu yönüyle de arkadaşlar elbette bunları derleyip toparlayıp size anlatmam için uygun bir ortam gerekiyordu. Bu ortamı bulamadım. Ama sizlerden bir arkadaşımız çok böyle güzel bir yorum yaptı. İçime dokundu. Hocam sizi çok çok aradım ve başka kişilere baktım, başka kanallara baktım. Orada aradığımı bulamadım. Bu yüzden de size darıldım şeklinde. Bu yorum beni çok etkiledi ve sizlerden tekrar tekrar özür dilerim arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde Bitcoin ve altcoin'lerdeki mevcut oluşturduğumuz projeksiyonumuz devam ediyor. Burada spot varlıklarımızı tutalım. Nakdimiz varsa olası düşüşleri alım fırsatı olarak kullanalım. Kademeli bir şekilde alım fırsatı olarak kullanalım. Yukarı yönlü çıkışlarda bir miktar kar elde edersek kendimize yeniden nakit yaratırız. Yine bu şekilde düşüşlerde ekleme yapıp ortalamamızı düşürmüş oluruz. Soru, görüş, öneri, istekleriniz ve eleştirilerinizi lütfen yorumlar bölümüne yazın. Bir sonraki videoda bunları tek tek cevaplandırıyor olacağım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.